En fazla ilerlesek koridora kadar ilerleriz. Hücreye varmadan bizi öldürürler.
Biliyorum Abdülhey, biliyorum. Ama yapacak bir şey yok. İçeriden hiç kimseyi tanımıyor musun?
İskender ekibiyle gelmiş abi. Birileri geliyor.
Ne iş?
Ben Paşa'yı tanıyorum.
Kim?
Mesut Paşa diye bir komutan. İyi bir komutandır. Yanındaki albaylar da ekibi. Doğu Eşrefoğlu'nun adamları bunlar.
Burada ne işleri var?
Bilmiyorum abi.
Lan İskender'in emrindeler mi değiller mi?
Abi ben nereden bileyim? İskender'in emrine girecek karakterde bir adam değil komutan. Ama bilebilir miyiz şu anda ne olduğunu?
Kafayı yiyeceğim. Şimdi biz kime sıkacağız? Devrelerim attı atacak. Attı mı bana engel olursan sana da sıkarım Abdülhey. Ona göre. Bak, kaskı takmasan şimdi ölmüştün.
Sana ne Polat Alemdar'dan Mesut Paşa?
Başa terörle mücadele et diye geldin. Terör yarat diye değil. Ya adamı bırakacaksın gidecek ya da buradan canlı çıkmayacaksın.
Sen ne dediğinin farkında bile değilsin. Ne yaptığının farkında hiç değilsin.
Benim bölgemde, benim haberim olmadan bir tane bile itirafçı kullanmayacaksın. Benim iznim olmadan bir tek vatandaşı bile sorgulamayacaksın. Bir tek adamını bile benim bölgeme yollamayacaksın. Bir gram eroin getirttiğini öğrenirsem seni de bütün ekibini de eroinle boğarım.
Paşa, beni bu göreve getirdiler ya. Gereği neyse onu yaparım. Ne seni takarım ne senin üstündekileri. Sen ne çabuk Sadi Paşa'yı unuttun. Ama ben çok güzel hafıza tazelerim.
Ne yapıyorsun sen? Kim aldı seni içeri?
Pizza getirdim.
Götür kapıya bırak.
Sahibine teslim edeceğim.
Kimmiş sahibi kardeşim?
İskender Büyük.
Çabuk koşun buraya! Ne oluyor? Bu ne rezillik?
Siz kimsiniz?
Hatırlamadın mı beni?
Bu aralar biraz kafam meşgul. Kusuruma bakmayın.
Çakala bak!
Mesut komutan. Doğu Paşa'nın yanında tanışmıştık.
Hadi gidiyoruz.
Sen sen ol. Sakın bu görevden ayrılma. Sahibinle seni ayrı ayrı doğrayıp etinizi kemiğinizi birbirine karıştıracağım. Eğer hala varsa İskender'in listesi şifreli olarak elimde.
Biz o şifreyi kırdırırız. Sen bana onu ulaştır ki İskender'in bölgedeki bütün adamlarını temizleyeyim.
Ne zaman döneceksiniz?
Yarın Diyarbakır'da olacağım.
Ne oluyor lan burada?
İndirin silahlarınızı. İndirin silahlarınızı.
İskender nerede?
Gitti.
Yarın Diyarbakır'a gidecekmiş efendim. Uçağı düşürelim mi?
Değmez. İnsanlara hak ettiğinden fazla değeri vermeyeceksin Zeki. Sıkın kafasına, olsun bitsin.
Ne olur ne olmaz diye kopyalamıştım abi.
Aferin Erhan. Kazım, bunu yetiştir havaalanına.
E abi zaten yer altında bizim kurum. Lağvedilse ne olur, lağvedilmese ne olur?
Hı. Şu olur Erhan. Birine kurşun atmak istersen MK'nın sırasına girersin, silah başına sayılı mermi alırsın. O da devlet sana ruhsat verirse tabii.
Abi silah sıkıntısı, kurşun sıkıntısı mı çekeceğiz?
Hı. Silahtan yana sıkıntı olmaz da ben misal verdim oğlum.
Bütün bunlar hala İskender'in pisliği değil mi?
Sen kafana takma bunları oğlum. Ye iç keyfine bak. Biz hallederiz. Erhan bizim limana uğra bir ara. Sekreterden geçilmiyor. Kazım seni tanıştırır.
Abi biz o defterleri kapattık.
Her birinize hoş günler arzulayıram. Bağışlayın. Bu meclisin baş pezevengi kimdir?
Ne biçim konuşuyorsun lan sen?
Başkonuğu demek istedim Memati'cim. Hemen niye üstüne alınıyorsun?
Sen buranın baş konu olsan da yine de sana söylemesine müsaade etmem Fikret Bey.
Teşekkür ederim Memati'cim.
Sen malları göster gözüm. Geç tefrişatı.
Hürmetli beyefendi, benim adım Nazır'dır. Gözüm değil.
Sizlere getirdiğim bu numuneler birer teknolojinin yaşlısıdır. Bu gördüğünüz
Bak gördün mü Memati? Benden de ayısı çıktı.
yok. Siz yanlış başa düştünüz. Türk dilinde bu silah demektir. Siz bu silahı alıp oranıza koymuşsunuz.
Kardeş, sen paradan puldan bahset. Hiç mi sizin dilde silah görmedik?
Bellesini hiç görmemişsinizdir.
Sor bakalım İbrahim. Bunlardan istediğimiz zamanda, istediğimiz miktarda temin edebiliyor muyuz?
Sen niye soruşmursan dostum?
Buyurun Fikret Bey, cevap verin.
Böyle işlerde adımı ağzına alma İbrahim. Yarın ben bir kürsüde oturup, bu adamı tanıyorum, tanımıyorum gibi sorularla muhatap olmak istemiyorum.
Kim soracak bunu size Fikret Bey?
Demedi demeyin. Davut Tataroğlu'nun en iyi adamı Yalçın Bulut. Bu yaptığınız resmen uluslararası silah kaçakçılığı. Öyle değil mi? Polat Alemdar'ın sağ kolu Memati Baş.
Hamınızın adını çok eşitmişim. Bizzat tanış olmamıza da çok memnunum. Lan dol buradan! Sen beni muhterem dostlarım yanında nasıl utandırırsın? Hamınızdan özür isterim. Buradan çıkan gibi gülleyeceğim. Size hürmetsizlik etseydim burada vurardım.
Hı. Hakikaten iki devlet ama tek milletmiş. Ben kardeşimi buldum. Aynı benim kafamda.
Özümüz bir.
Ortak, beni neden soktun bu işlere?
Hep sen mi bana iş sokacağım Bulut? Zaten seninki yine canımı sıktı.
Benimki kim?
Yengen hamileymiş.
İnci Hanım mı?
Yok Fuat Tamer.
Gamze mi? Emin misin?
Doktor muyum muayene edeyim? Şu işi öğren Bulut. Ona bir şey yapmayayım diye yalan mı söyledi yoksa?
Olabilir ortak. Eğer sen bir şey yapmamışsan, Fuat Bey'inki bağlı.
Neye bağlı?
Her kadın bunu kürtaj olacağım diye dolandırınca gitti bağlattı kanalları.
O nasıl iş lan?
Ya işte Fuat Tamer kısır. Biz de millete böyle diyoruz.
Hı, hadi ya. Tabii kısır olur. Az çeksin züppe. Ortak şu işi bir öğren. Efendim usta.
Abi duydun mu? Paşa'yı öldürmüşler.
Duydum Abdülhey.
Kim karşısına çıkıyorsa, kim bizden yana oluyorsa öldürüyor.
İskender nasıl bir gücü temsil ediyor? Var gerisini anla Abdülhey.
Gladio mu efendim?
Ulan Hüsnü, eğer paraların başına bir iş geldiyse...
Sen paraları nasıl Hüsnü'ye verirsin?
Usta tahmin et nereye koyduğunu.
Ben ne bileyim nereye koyduğunu.
Sen bile tahmin edemiyorsan tabii Hüsnü'ye vereceğim. Akıllıyı herkes tahmin eder. Hüsnü'yü kim nereden bilecek?
Çok teşekkür ederim bana güvendiğiniz için. Lakin mesuliyet yükü ölümden beter. Sabaha kadar bir gram uyuyamadım.
İnşallah ölmemiştir Memati.
Yok usta, uykusuzum dedi ya. Lan Hüsnü! Şşş! Hop! Hüsnü!
Herif ölse gitti paralar.
Ağzını ayrı aç usta. Niye ölsün? Daha genç adam. Hüsnü!
Vay, bakıyorum da bütün devrimciler toplanmışsınız. Bu deli niye yerde yatıyor?
Bunun dilinden sen anlarsın Muro. Bayıldı ayılmıyor.
Böyle çubuk falan yok mu? Dürtün kalkar. Biz köyde öyle yapardık.
Ben dürteyim başkanım.
Dürt canım.
Şşş!
Alemdar Polat, bütün halkları kurtarmak ister misin?
Ya kalksana.
Hüsnü abi kalksana.
Hop.
He?
Hüsnü abi hadi. Böyle. Hüsnü abi. Hüsnü abi.
Şşş.
Hüsnü abi.
Hüsnü.
Ya yemin ediyorum İstanbul'da.
Ne işi var İstanbul'da?
Şimdi senin olduğun yerde ben çözümleme yaparım ama sana ayıp olmaz mı?
Şerefsiz.
Şerefsiz olduğunu bütün halk biliyor. Ama bu bir çözümleme değil.
Yeni görevini kutluyor İskender, parmaksızla.
Yeni görevi derken? Bir ihtimal ben onu bulabilirim.
Nasıl?
Parmaksız böbrek hastası. Oradan bir yürüyeceğiz.
İyi yol. Yürü Muro. Bana haber vermeden bir şey yapma.
Yok canım. Burada bütün halkların menfaati söz konusu. O parmaksız faşist nalet ölsün, yemin ediyorum her şeyi kabul eden toprak almaz dışarı tükürür onu. Ey.
Başkanım ne kadar dürttüysek de uyanmadı.
Dur. Ben bir dürteyim onu, bak nasıl kendine geliyor.
Usta bir konuşabilir miyiz?
Hı hı.
Ha bu arada baş Memati. Beni sattığını da unutmuş değilim.
Çok da umurumdaydı Muro.
Görürüm ben seni umurunda mı değil mi? Lan! Kozmosun delisi. Şşş! Kalk lan! 2000 yıldır uyuduğun yetmiyor mu? Zincirlerini kır, bir ayağa kalk halkın için. Şşş! Lan deli! Deli! Geldi mi lan kendine?
Hüsnü abi. Hüsnü abi ne yaptın? Başkanım iyi misin?
Deli misin oğlum sen? Oh!
Konuşacak mısın Memati?
Usta biraz da çekiniyorum ama.
Memati.
Usta Gamze geldi, hamileyim dedi.
Evli barklı kadın Memati, sana ne?
Usta Fuat için kısır diyorlar.
Şekerim, kimseye söyledin mi?
Memati'ye söyledim.
Ne dedi?
İnanmadı.
Oh ne güzel. Başka kimseye söyleme. Ben çocuğa harika baba olurum.
Sen ciddi misin?
Şekerim, ben yıllardır çocuk istiyorum. Ne acayip. Babamın veliahtı, Memati'nin çocuğu. Şekerim, bak Darwin yine haksız çıktı. Maymundan gelmiyoruz. Maymuna gidiyoruz. <laughs>
Derhal aldırın o çocuğu.
Emredersiniz efendim.
Bulut, ya aldır ya öldür. Ortada benim soyadımı taşıyan bir çocuk istemiyorum.
Davut Bey, belki de yoktur böyle bir gebelik. Ama ben sizin görüşünüzü merak ettim, öğrendim.
Mümkünse Fuat öğrenmesin. Bir de onunla uğraşmayayım.
Kapıdakilere haber verelim mi başkanım?
Ne haber vereceksin? Gebersinler. Gerçek çatışma olacak. Geldiler.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi sen? Sen kimsin? Biz İskender'le böyle anlaşmadık.
Ben anlaşmanızı bozdum.
Ne parmaksız Abdülhey? Bizde parmaksız biri var mı?
Abi bir tane kolsuz var. Onu mu soruyorlar?
Erhan'ı mı diyorsunuz siz? Devlet protez mi takacak İskender'in kopardığı kolun yerine?